iki bin on dört iki bin on beş eğitim ve öğretim yılının başlamasıyla birlikte aileleri okul ihtiyaçlarını karşılama telaşı sardı. Kırtasiyeci ve konfeksiyon mağazalarını yoğun tutan veliler çocuklarının defter, kalem, silgi ve yardımcı ders kitaplarıyla ihtiyaçları giysilerini almaya çalışıyor.
Okul alışverişini al- okul eşyalarını alıyorum. Bazı eşyalarımı almamıştım. Hocalar dedi eşyalarını al. Gelmiş, gel- geldim eşyalarımı alıyorum.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
altıncı sınıfa gidiyorum. on sekiz Mart Ortaokulu'na gidiyorum.
Neler aldın?
Efendim?
Neler aldın?
Cetvel aldım, boya aldım, kitap defter aldım, kap aldım, çanta aldım, eşyalar aldım.
Giysi konusunda özellikle Helvacılar Çarşısı'nda bir yoğunluk gözlemleniyor. Öte yandan uzmanlar okul ihtiyaçlarının ve özellikle plastikten üretilen ihtiyaçların zararlı olabileceği konusunda velilerin dikkatini çekti. Bazı plastik türlerinde kanserojen etki bulunduğunu belirten uzmanlar, kaliteli ve bilinen markaların ürünlerinin alınmasını istedi.
Okul alışverişine geldik.
Ne yapıyorsun? Evet. Kendini hangi okulda okuyorsun? Ne aldın?
Ben Türk Telekom Fen Lisesi'nde okuyorum. Kardeşim Mehmetçik'te. Benim okul alışverişim fazla bir şey gerekmiyor ama kardeşim küçük olduğu için onun şey masrafları daha fazla. Onun da liste daha yeni verildi. Onun için alışverişe geldik biz de.
Ne yapmaya geldin?
Ben eşyalar almaya geldim, okul eşyaları.
Kamera.
Dur baba dur dur ben tutacağım. Dur.
Evet, neler aldın?
Öğretmenim, öğretmenim yeni, öğretmenim yeni liste verdi. Hepsini almaya geldim. Ablam da iki üç tane eşyalar aldı. Okul eşyalarımızı almaya geldik. Artık ben altıya geçtim. İlkokul gibi listeler bize vermiyorlar. Sadece bize teker teker söylüyorlar.
Güzel bir ilgi göremedik bu, bu bayramda, bu okul e, açılışında bir güzel bir ilgi göremedik ama Allah'a şükürler olsun yine de iyiydi. Yani geçen seneler gibi o değildi yani, çok fark var, aradaki fark var. Esnaf hakikaten küçük esnaf diye kalmadı artık. Zor artık, çok zor. Çok zor. Bu seferki okul açılışında hiç ilgi görmedik. Müşteri bayramı bekliyor, bilmiyoruz. Yani biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Ne getireceğimizi şaşırdık. Bot mu satacağız, spor mu satacağız, terlik mi satacağız biz de bilmiyoruz. Yani ben değil, komşularım da öyle, elbiseciler öyle.
Abi Allah'a şükür işler iyi. Okulların açılmasıyla da daha iyiye de gidiyor. Hani bu çarşı geleneği sürdürülen bir yere çarşıdır. Yani eski bir çarşıdır. Bizim çarşı Allah'a şükür yani Ölümsüz bir çarşıdır burası. Öyle de diyebiliriz yani. İşler iyidir. Okulların açılmasıyla da daha iyi oldu. Hem bayrama da hazırlık var şimdi şu an. Ee, okulların fiyatlar konusunda abi fiyatlar Göre Caddesi'ne yani o taraflara göre daha bir uygundur burada.
Peki fiyatlar konusunda yakınan var mı?
Yani milleti de bekliyoruz yani. Vatandaşları bekliyoruz buraya. Yani
Ne gerekirse onu aldık. Okullar için ne lazımsa onu aldık.
Peki fiyatlar uygun muydu beyefendi?
Yok, ona uygun değildir.
Valla kıyafet yazlık kışlık aldık.
Okul fiyatları.
Okul kıyafetleri.
Fiyatlar nasıldı abi?
Valla fiyatlar bayağı pahalıdır.
Pahalıdır.
Adam başı yüz elli milyon civarında gitti yani.
Teşekkür ediyoruz abi.
Okulların açılmasıyla çocuklarımıza giyim, çanta, defter falan ihtiyaçlarını aldık.
Peki fiyatlar uygun muydu?
Fiyatlar iyiydi. Eskisine dair hemen hemen aynı. Hiçbir şey değişmemiş. Fiyatlar hemen hemen hep aynı.
Valla biliyorsunuz okul açıl açılmadan önce yani bir sürü ihtiyaçları oluyor artık. Çantadır, kırtasiye malzemesidir, kıyafettir. Yani baya bir masrafa giriyoruz.
Fiyatlar nasıldı peki?
Valla fiyatlar biliyorsun yani Siirt'te her sene gün gittikçe daha da pahalı oluyor. Özellikle okul kıyafetleri yani her yıl bir okulun bir kıyafeti değişiyor. E, fiyatlar gerçekten de mesela yani bir asgari ücretle çalışan ya da üç dört tane çocuk okutan insanlar ya nasıl üç dört tane çocuğuna kıyafet alacak? Gerçekten de ateş pahası.